Sevgili canlar, pirlerimiz, analarımız, bugün günlerde altı Kasım. Hak aşkına her evde, her dergahta çerağlarımızı uyandıralım.
Bu çıra sekiz Kasım Köln Özgürlük Yürüyüşü'nün yolunu aydınlatan hak ve hakikatin yoludur. Her yanan çerağ, özgürlüğün, barışın ve halkların eşitliğinin ışığı olsun.
sekiz Kasım'da Köln'deki büyük yürüyüş çağrımız yalnızca bir mitinge değil, barışın, rızanın ve hakikatin meydanına bir çağrıdır. Geliniz canlar, rızalıkla, hakikatle, aşk ile buluşalım. Berlin FEDA Meclisi. Bir sultagan hiva şere şavemin, çika serası ve devdu ivanın, piremin sebra verdilemin, şah bu şah bu şakra şema eli dilemin, Ali piremin. Şah bu şah bu şakre şame hayli dilemin.